Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. yirmi beş nokta yirmi yama notlarının analizine hoş geldiniz. Bu yama Dünya Şampiyonası yaması bu arada. Çok önemli bir yama. Büyük değişiklikler var mı? Var gibi gözüküyor ama o kadar fazla yok. Direkt bakarak başlayalım. Yayıncı modu iyileştirmeleri dümdüz kısaca anlatacağım, bu uzun yazıyı okumayacağız. Artık ayarlardan yayıncı modu diye bir şey aktif ettiğiniz zaman sizin kimse nickinizi, isminizi, cisminizi görmüyor. Yani yayıncılar böyle solo queue maçlarını özellikle yüksek elo'da onu sevmeyen insana denk geldiği zaman yayıncıların tekli dereceli maçlarını trollüyor. Bu sefer izleyen insanlar sıkıntıya giriyor. Oynayan kişi yayıncı zaten sıkıntıya giriyor. Riot bunun önüne geçmek istemiş. Gayet iyi bu arada. Takım arkadaşlarınızın gösterdiği şampiyonları yasaklama. Bu şöyle bir olay. Diyelim ki ben bir şampiyonu gösteriyorum. Artık sen onu yasaklayamayacaksın. Bunu önce Kuzey Amerika ve Okyanusya serverı için bir deneyecekler, oluyor mu olmuyor mu diye. Şimdi şöyle, bu sistem trolleyecek oyuncuları bir nevi durdurabilir diye düşünebilirsiniz ama trolleyecek olan adam zaten şampiyonunu göstermez. Sıra ona gelince tak diye seçer. Bu taktiklerden bir tanesi. Bu aslında neye yarayacak bu arada? Diyelim ki biz oyuna girdik. Sen o gün çok dalgınsın. Ben Teemo gösteriyorum. Sen farkında olmadan Teemo'yu banlıyorsun. Ama hani gerçekten benim gösterdiğimi hiç dikkat etmedin bu arada. İşaretlere dikkat etmedin. Riot bunun biraz dalgın oyuncuların önüne geçmek istiyor ya da troll insanlar da bu işin içinde. O yüzden bence güzel bir sistem. Testler umarım başarılı olur. Bir an önce gelir. Şampiyonlar, Anivia, Q'nun bekleme süresi her kademede bir saniye azalmış, osuruk rakam. E'nin taban hasarı da her kademede beş artmış. Bomboş buff'lar, Anivia'yı asla yeterince yukarı çıkartacak, önemli hale getirecek buff'lar değil. Azir, W yetenek gücü oranı önce bir oyun başı için yüzde otuza düşmüş, sonra oyun sonunda yüzde yetmişe çıkıyor. Yenilenme süresi artmış bu arada biraz. İlave yönelik hedeflere yönelik hasar bir, altı, on bir, on altı level'larda yüzde yirmi beş, yüzde elli iken artık sekizinci seviyeye kadar yüzde yirmi, yani altı level'da artık yüzde ellilik bir artış kazanmıyorsun. Ardından seviye başına yüzde sekiz artıyormuş. Yani on sekiz level olduğunda bu hasarın tamamını alıyorsun. Yani bu ne demek? Alt level'da veya diğer level'larda o kadar baskın bir şekilde o rakamı yüksek almıyorsun. Oyun sonuna doğru rakamı yavaş yavaş toplamını alıyorsun. En genel olarak hasar da rakamsal olarak artmış. Yetenek gücü oranı da artmış. Bu güzel bir şekilde artmış ama sonuçta bu dünyanın sonu değil. Ee, sonuçta her saniye E'si ile hasar vermiyorsun. En temel hasar yetenekleri W'su ve Q'su. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu dengelemelerden sonra Azir bence hala oynanabilir olacak. Yani şu an dünyanın en kötü şampiyonu değil. Oynayabilirsiniz. Solo queue'da dünya şampiyonası ben sık sık göreceğimizi düşünüyorum. Ama dünya şampiyonasında zaten Azir'in karşısına alınabilecek şampiyonlar var. Taliyah hala belli bir oranda mid lane'de alabilirsin. Belki karşı seçim olarak. Ya da uzun menzilli büyücüler. Xerath alabilirsin. Vel'Koz alabilirsin. Vel'Koz şu an çok güçlü ama çoğu insan almıyor. Yani Azir oynuyorsunuz, bırakmanıza gerek yok. Dünya şampiyonasını sık sık göreceğimize eminim. Durumu şu an orta halde. Ne çok iyi ne çok kötü diyebiliriz. Briar pasifi azami yük sayısı yediden beşe düşmüş. Briar ile alakalı olay şu. Çok önceki yamalarda Briar çok fazla dengeleme aldı. Özellikle hayatta kalması açısından. Briar'ı çoğu insan düşük elde oynayan özellikle oyuncular çok bozuk olduğunu düşünüyor. Bence bozuk değil. Pasifine böyle bir dengeleme getirmişler. Pasifine gelen bu şey onun hasarını, pasiften gelen hasarını inanılmaz düşürmeyecek ama artış oranını biraz daha sabitleyecek diyebiliriz. O yüzden Briar oynamaya devam edin. Ama tekrar söylüyorum, Briar'ın şu an bozuk herhangi bir şey yok. Ama top lane'e görüyorum. Top lane'de bence bazı durumlarda okey olabilir. Jungle'da gayet okey. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ama nerf alması gerekecek şu an herhangi bir durumu yok. Camille zırh büyüme oranı beşten dört buçuğa düşmüş. Yani Camille sürekli kafa kafaya takas girdiği için, yakın dövüş bir şampiyon olduğu için aslında bu onu bir tık etkileyecek bir şey ama dünyanın sonu değil. W keskin çelme bekleme süresi her kademede bu arada düşmüş. Taban hasarı rakamsal olarak artmış. Bu bufflar Camille için iyi. Camille'ın top lane'de değeri bence daha çok artacak. Zaten en temel, en temel ilk level'da açtığı yeteneklerinden bir tanesi W, işte iyileşmesi, takasları açısından bu arada. Şu an Camille'ı oynuyorsanız daha fazla artırabilirsiniz. Bu güzel bir değişiklik. Oyun başını daha kolay atlatabilmesi için özellikle zor eşleşmelerde, ama hala daha fazla buff'a ihtiyacı var zirveye tırmanmak için. Biz W pasif zamanlı hasar rakamsal olarak artmış. Yetenek gücü onun yüzde beş düşmüş ama bu da bayağı bir artmış bu arada. Kule hasarı zaman verilen hasar artık yapıları etkilemiyor demiş. Hesaplılık zaman verilen hasar artık hedeflere verilen toplam hasarı <laughs> gösteriyor. Bir ufak gösterge eklemişler. O bizi çok ilgilendirmiyor şu anlık. Aktifin anlık hasarı, yani W bastığınızda aktif hasar rakamsal olarak bu arada o da artmış. İsabet halinde hasar da o da rakamsal olarak artmış. Yetenek gücünün sadece oranı birazcık düşmüş. W güzel buff'lar almış bu arada. Ultisinin hasarı da küçük. Şimdi Fizz'in ultisinin üç aşaması var arkadaşlar. Dibinden tutuyorsunuz. Orta mesafeden bir de en uzaktan. Yani tuttuğunuz mesafeye göre Fizz'in ultisinin hasarı artıyor bu arada. Küçük köpek balığı hasarı rakamsal olarak bu, bu birazcık artmış. Buradaki yetenek gücü oranı düşmüş. Büyük köpek balığı, yani ortancı olan <laughs> ortancı çocuk yetenek gücü hasarı efendim. Burada güzel şekilde artmış bu arada. Bunu da düşürmüşler. Bu yetenek gücü oranının düşürmelerin aslında sebebi şu. Bunları düşürmez zaten Fizz'in hasarı çok aşırı O P olacak diye düşürüyorlar bu arada. Gigalodon, yani Megalodon da diyebiliriz. En büyük, en uzaktan tuttuğunuz köpek balığının hasarı da o biraz burada düşmüş ama oyun sonu için acayip artmış burada. altı yüz otuz olmuş. Şöyle söyleyeyim. Bu yetenek gücü oranının düşmesi biraz can sıkıcı bir tık. Çünkü eşyalardan aldığınız verimi azaltıyor. Bu yüzdelik rakamlar genelde LoL'de uzun vadede, yani daha fazla eşya alırsınız. Matematik böyle işliyor LoL'de. O açıdan oyun sonu eşya aldığınızda bu buff'ları yine bayağı bir hissedeceksiniz. Ama şu rakamların biraz düşmesi tabii ki de kötü olmuş. Fizz bu buff'lara rağmen meta'ya girer mi? Solo queue'da bence çok daha güçlü olacak. Bence solo queue'da şu an bol bol Fizz şimdiden spamlamaya başlayın. Ama acı gerçeği söyleyeyim. Pro maçlarda göremeyeceğiz. Çünkü şampiyonun başka sıkıntıları var. Pro maçlarda Oynanabilmek açısından Zhonya'nın baskınlığı gibi. Ama ilginç bir şey söyleyeyim. Bazı pozisyonlarda da pro maçlarda dünya şampiyonası niye oynanmasın? Bence görebiliriz ama unutmamak lazım ki Lissandra gibi bir şampiyon da her zaman bu oyunda var. <laughs> O yüzden <laughs> midde kör asla Fizz seçemezsiniz. Özellikle dünya şampiyonasında bu arada. Graves. Buradaki uzun yazı sizin için böyle sıkıcı bir şekilde okumayacağım. Riot şunu diyor. Graves'ın build'leri artık sadece zırh deşme kasılıyor diyor. Yani işte yo mu bir şeyler zırh deşme eşyaları alınıyor diyor. Biz bunu istemiyoruz diyor. Başka build'ler de kasılsın diyor. Ondan sonra Q'sunu buff getiriyorlar. Sadece bu. Başlangıçtaki hasar rakamsal olarak bu arada artmış. Ama ilave saldırı gücü oranı düşürmüşler. Çok güçlü olmasın diye. İkinci hasar da rakamsal olarak yine artmış. Onun da saldırı gücü oranı düşmüş ilave bu arada. Burada da biraz artmış. Şimdi bunu bütün rakamları okumayacağım arkadaşlar. Genel olarak özet geçeyim. Bu buff'ları attığınız bile şampiyon build'i direkt değişmez. Ne yaparsınız? Mesela buradaki ilave saldırı gücünü taban saldırı gücü yaparsın. Bu ne anlama geliyor? İlave saldırı gücü ve taban saldırı gücü arasındaki fark. İlave saldırı gücü eşyalardan ve ürünlerden aldığınızdır. Taban saldırı gücü şampiyonun kendisinden gelen rakamlardır. Eğer sen farklı şeylerin olmasını istiyorsan, mesela kritik kasılmasını istiyorsan, o zaman buraya ne yapacaksın? Gelecek rakamları ekleyeceksin. Graves kritik kastığında ödüllendirirsin ya da belki buraya kritik rakam ekleyeceksin. Onun dışında hala zırh deşme kasılacağına eminim. Bomboş bir buff atmışlar bu arada. Katarina taban zırh yirmi sekizden otuz ikiye çıkmış. Yani bunun anlamı şu. Zaten Katarina bir level'da çoğu şampiyona karşı kaybettiği için uzaktan bir de sizi dürten şampiyonun saldırı gücü hasarına karşı çok çok daha iyisiniz. Zaten dolan kalkanı falan da alıyorsunuz. Bu zırh çok çok iyi olmuş. O yüzden şu anda Katarina ile bir level'da sizi dürten şampiyonlara karşı kafanız çok daha rahat diyebilirim. Malphite taban zırh otuz yediden kırka çıkmış. Yani bunun anlamı şu. Bir level'da kafa kafaya dayak yediğiniz şampiyonlara karşı bir tık daha iyi durumunuz. E yere saat yeteneğinin de rakamsal olarak hasarı böyle her kademede on şeklinde artmış. Malphite'ın buradaki durumundaki yazıya baktığımızda şey diyor Riot. Yani Malphite'ın durumu iyi, işte yük olmaya başladı falan diyor takımın. Hayır, Malphite'ın durumu iyi, sadece insanlar oynamıyor. Malphite hala karşı takım çok ağırlıklı saldırı gücüyse güzel alabilirsiniz. Karşınızda sizi hardcore kule altında bir şey yapabilecek bir şampiyon yoksa ya da ağır dürten bir şampiyon yoksa alabilirsiniz. İyi bir şampiyon hala arkadaşlar. Kötü değil. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Riot burada yanılıyor bu arada. Bu buff'larla da bir tık daha iyi oldu Malphite. Orianna W'sunun hasarı rakamsal olarak her kademede düşmüş ama yetenek gücü oranı artmış. Buradaki uzun yazıyı hemen size özet geçiyorum. Orianna minyon dalgalarını biraz hızlı temizlediği için Riot böyle bir nerf artmış. Bu ne anlama geliyor? Orianna'da zaten şöyle bir şey yapıyorsunuz genelde. Q W E yeteneklerinizi açtınız ya. iki üç de defa W verip sonra Q fulllemeye başlıyorsunuz. İşte bunun altında minyon dalgası temizleme sebeple falan yatıyor. Riot da bu W fullleme olayından ve Orianna'nın zaten pasifi artı W'su birleştiğinde minyon dalgalarını çok hızlı temizlediğinden dolayı minyon dalgalarını hızlı temizlerseniz ne olur? Daha hızlı base'e gidersiniz, haritada daha hızlı dolaşırsınız. Riot biraz bundan rahatsız olmuş. Diğer büyücülere göre biraz fazla ittiğini düşünmüş ve ufak bir nerf atmış. Dünya sonu değil. Orianna'nın hala pasifi var. Gönül rahatlığıyla Orianna oynamaya devam edin. Minyon dalgalarını hala çok iyi şekilde itiyor. Pantheon.
Karşım niye böyle yaptım? Pantheon arkadaşlar son dört beş yamada içinden geçiriyordu. Ama hasarın değil. Hasarı ama şöyle hasarı. Orman yaratıklarını orman temizleme hızlarını nerf arttırıyordu. Bu ne anlama geliyor? Sizin şampiyon olarak hasarınız iyi olsa bile ormanı çok yavaş döndüğünüz zaman karşıdaki adam sizden önce gank atıyor, sizden önce yampire gidiyor, sizden önce base'e gidiyor. Her şeyi daha önce yaptığı için çok yavaş kalırsınız, jungle'da bir değeriniz kalmıyor. Bir şampiyonun hasarının iyi olması sadece önemli değil. Şampiyonun ormanı iyi hızla temizleyebilmesi önemli. O yüzden Riot Pantheon çok O P olduğu için bunu çok çok fazla nerfledi arka arkaya iki üç defa ve sonunda birazını geri aldı. Q meteor mızrağı canavar hasar çarpımı ufak artmış. W'sunda canavarlara yüklenen önemli hasar sınırı yüz yirmiden yüz elliye çıkmış. Yani olay şu. Şu an elimizde Pantheon Dünya Şampiyonası'na geri döndü diyebiliriz. Solo queue'da zaten oynuyorsanız şu an jungle'ı bıraktıysanız geri dönün çok yavaş dönüyor diye. Bence solo queue'da bırakılacak kadar o kadar kötü değildi. Ama pro maçlarda çok çok daha kötüydü. Şu an Dünya Şampiyonası'na Pantheon geri döndü. Veigar W yetenek gücü oranı rakamsal olarak her kademede yüzde on artmış. Bu güzel. Oyun sonunda Veigar çok daha güçlü diyebiliriz ama hala genel gücü aynı. Bu onu direkt yukarı çıkartacak bir şey değil. Volibear pasifi yetenek gücü oranı yüzde elliden yüzde kırk beşe düşüşle yüzde beş bir azalmış. E'sinde de yetenek gücü oranında yüzde on bir azalma var. Şimdi bunlara rağmen Volibear hala ormanı gayet iyi dönecek. Pasifin çünkü biraz nerf yemesi orman temizleme hızını etkiliyor ama şöyle söyleyeyim, bu yüzdelik rakamlar oyun sonunu ve orta oyun ve geç oyunu etkileyen şeyler arkadaşlar. O açıdan oyun başındaki clear gücü, gücü şampiyonun genel olarak hala aynı diyebiliriz. Gönül rahatlığıyla oynamaya devam edin. Ama birkaç tane büyük nerf gelirse işte o zaman konuşuruz Volibear hakkında. Warwick saldırı gücü büyüme oranı düşmüş. Yani ufak yüzde sıfır virgül yirmi beş saldırı hızı büyüme oranında sıfır virgül üç düşmüş. Şimdi ben her zaman şunu diyordum zaten. Warwick hala aslında O P'yi. Riot Warwick'in pasifiyle bayağı bir rakamlarıyla oynadı. Warwick istediği kıvamı getirdi. Artık son rötuşları yapıyor. Bence uzun süre elleyeceklerini düşünmüyorum. Bu nerflere rağmen hala top lane Warwick, jungle Warwick gönül rahatlığıyla oynamaya devam edebilirsiniz. Dünya sonu olabilecek bir şey yok. Ama çok daha ağır nerfler gelirse o zaman sıkıntı olabilir. Wukong şu an pro maçların en O P ormancılarından bir tanesi. Q'sunun ilave saldırı gücü oran hasarı yüzde elli beşten yüzde elliye düşmüş. yüzde beş artış dünya sonu değil. W'nin bekleme süresi her kademede biraz artmış. Zaten bir takım savaşında W üç hiçbir zaman iki defa basamazsınız ki. O yüzden bu bekleme süresinin azalması boş. Kopya hasarının düşmesi bir tık diğer yeteneklerle birlikte vuruyor. Ufak bir şey ama yine o da dünya sonu değil. Bir de E'sinin <laughs> taban hasarını yani <laughs> bufflamışlar. Arkadaşlar Wukong hala dünya şampiyonu O P olacak. Riot burada Wukong'un direkt metadan çıkmasını istememiş ama çok baskının olmasını istemiyor. Ama gerçeği söyleyeyim. Bu rakamlar dümdüz boş. Wukong solo queue'da oynayın. Dünya şampiyonasında bol bol göreceğiz. Şu an çok O P.
Lane swap'la alakalı bir değişiklik var. Üst koridorda koridor tespiti, yani lane swap atıldığında hani bir şey tetikleniyor ya. üçüncü dakika kadar değil, artık dördüncü dakika kadarmış. Yani bundan bağımsız ben hızlıca şöyle bir şey söyleyeyim. Lane swap artık daha değişik şekilde atabiliyorsunuz. Aylar öncesinde zaten metaydı ama pro maçlarda olmuyordu. Mesela işte A D carry'e bile mid'e atabiliyorsunuz. Şuradan göstereyim bu arada. İşte A D carry mid'e geçebiliyor. Ondan sonra mid lane top'a geçebiliyor. Böyle işte top lane bota inebiliyor. Böyle şeyler de var zaten lane swap'ta da bu arada. Bu ne için oluyor? Hem koridor eşleşmeni rahatlatıyor hem de lane swap hani şunu söylüyor ya. Koridor değişimi tespit, yani lane swap'ı tespit eden ve sen, senin o an gold X P'ni, chart'ını, curt'unu düşen o sistemi dodge'lamış oluyorsun. Yani şu anda dünya şampiyonasında yine sıkıcı lane swap'lar göreceğiz. Şimdiden <laughs> haberiniz olsun. Evet, geldik kostümlere. Bugün bitki temamız var. <laughs> Botanik bahçesindeyiz sanki. Soraka güzel gözüküyor. Fiddlesticks vallahi Zyra'nın kız kardeşi gibi olmuş. Oo, bu Lissandra kostüm güzelmiş bu arada. Hiç bitki temalı Lissandra hiç aklıma gelmemiş ki. Vallahi kim düşündüyse. Zinza da güzelmiş bu arada. Oyun içi hangileri var? Soraka'ya bakalım. Valla Soraka'da çirkin, <laughs> yani çok çirkin tatlılık var. Bacakta da zaten çok çirkin olmuş ama tatlı çirkinlik. Fiddlesticks de bayağı güzel olmuş. Yani Lissandra'da oyun içi görüntüsü ama ultisini ve skill'in efekti çok önemli bu arada. Buz teması ve bitki nasıl olabilir ki? Efektleri çok önemli bu arada. Xin Zhao da okey gözüküyor ama benim burada en çok sevdiğim bu arada şey. Tabii ki de yine klasik dünya şampiyonu kostümleri. Soraka Fiddlesticks'e bayıldım. Lissandra da okey. Bu kostümü bence almayı düşünüyorsanız eski R G kostümleri diyebiliriz. Hepsini tek tek tıklamayayım. Dünya şampiyonası kostümleri tekrar satışa sunulmuş zaten bazıları. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyelim. Kendinize dikkat edin bu arada.